Sana diyorum işte. İlk aradığında, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buralara
Yani ben ona bir şey demedim ki.
Şimdi Tuğyan da diyor ki sen diyor neden ilk aradığında hani savcılığa gitseydin?
gelmezdi.
Tabii burada parantez içinde söylemek istiyorum. İlk aradığında diyor ama Ferdi Bey aslında onu ilk arayan kişi değil. Biliyoruz ki biz de mesajlardan Bircan Hanım ilk ulaşmış Ferdi Bey'e e, diyen mesajlarında. Zaten Ferdi Bey nereden bulsun Bircan'ı? Ha. Yani arada bir şey var dedi. Biz mesajlarda gördük. Yani ulaşan Bircan Hanım Ferdi Bey'e. Bunu önce bir söyleyelim ama burada sanki Tuğyanlara diyor ki e, o bana ulaştı, işte para teklif etti, tehdit etti gibi. Tuğyan da diyor ki savcılığa gitseydim buralara gelmezdi. Devam edelim.
Ha, tamam oldu. Değil mi? Emre'yi öldürmeleri ben göz alayım.
Emre'yi niye
Şimdi o da diyor ki yani bana Emre'yi yani oğlumu öldüreceğini söyledi. O yüzden aslında konuştum diyor. Bence Bircan Hanım da burada pek doğruyu söylemiyor. Evet, şimdi izleyicilerimiz tekrar bir dinlesin kimin kimin olduğunu anla, e, anlatınca. Bir de diyor ki araba alacağım diyor, konuşana bir şey yapana diyor. Buradan da Bircan Hanım mutlaka anlatsın. Şimdi sonuçta iki tarafta arada kalmış, konuşup söylemesi lazım Bircan Hanım da ne demek olduğunu. Bir daha son kez ses kaydını dinletin.
Diyor ki araba alacağım diyor. Konuşana, şey yapana.
Bana bir villa alır mı acaba? Onun benden istediği şey nedir? Evet ben gördüm. Tuğyan annesini öldürdü. Yani benim bunları saçma sapan hiç görmediğim şeyleri gördüğüm gibi anlatmamı istedi benden bu adam. Bana tehditle geliyor.
öldürdün?
Adam bana parayla geliyor.
Tamam, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buraya gelmezdi.
Bana diyor senin diyor oğlun diyor uyuşturucu kullanıyormuş diyor. Ben diyor çocuğun hayatını kurtaracağım.
Sana diyorum işte. İlk aradığında, ilk aradığında savcılığa gitseydin bu olaylar buralara gelmezdi.
Yani ben ona bir şey demedim ki. Ha, tamam oldu. Değil mi? Emre'yi öldürmeleri ben göz alayım.
Emre'yi niye öldürdün?
Emre'yi niye öldürsün diyor o da. Şimdi tabii burada Bircan Hanım'ın e, burada kendini belli ki Tuğyan'a bir şekilde açıklamaya çalışıyor. Siz ne düşündünüz hocam bununla?
Valla buradaki ifadelere baktığımızda konuşulanlara biraz vahim tabii, yani hiç hoş şeyler değil. Gerçi Tuğyan'ın hani baştan savcılığa gitseydim bu noktalara gelmezdi. Biraz işi daha bir hafifletiyor gibi. Burada Bircan Hanım'ın e, yalan mı söylüyor, yani doğruyu söylemiyor mu, yoksa abartıyor mu, yoksa Ferdi tarafından kendisine empoze edilmiş olan şeyleri mi söylüyor? Bu biraz karışık gibi duruyor. Ama burada konuşulanlara baktığımızda, hani dışarıdan birisi bu konuşmalara baktığında evet ortada bir kazadan ziyade bir cinayet hikayesinin olduğunu düşünür.
Ee, şimdi şöyle bir şey daha var. Aynı zamanda şunu da söylemek lazım. İlk ulaşan Bircan Hanım. Evet. Şimdi Ferdi Bey Bircan Hanım'a ulaşamaz. Çünkü Bircan Hanım'ın varlığından bile kimsenin haberi yok. Onu bir söylemek lazım. Sonrasında Mesajları aslında vermiyor. Mesajları ekrandan gösteriyor Ferdi Bey'e. Ferdi Bey onu kayıt alıyor. Yoksa mesajları atmıyor. Yani bu mesajların varlığı gerçek.
Evet.
Şimdi bunlar ne kadar konuşma, diyelim ki konuşmanın içinde abartılar var. Ama mesajlar ne olacak?
Hayır, o bir abartı, bu kesinlikle bir delildir.
Şimdi mesajları da görelim.
Bakın mesajlar, WhatsApp bir şeyle mesajlar hepsi birer delildir.
Bir...
Hukuken birer delildir.
Hı hı.
Somut delildir.
Evet, şimdi bir yayınımıza bağlanacaklar var. Arkadaşlar mesajlarıma bakar mısınız? Yayına e, bağlanmak istiyorlar. Cevap verecekler. Evet. Şimdi Ferdi Bey de bağlanacak. Bircan Hanım da bağlanacak ve söyleyecekler. Şimdi Merve Hanım'ın da bağlanmasını rica ediyorum. Neden? Şimdi bu ses kayıtlarını alan Merve Hanımlar. Yani Tuğyan'la, yani Tuğyan ve avukatı birlikte alıyorlar ses kayıtlarını. Şimdi o sırada Bircan'ın aslında bir nevi bence ikili oynamış. Ben öyle anlıyorum. İkili oynamış ama şu var, şu mesajlar var ve mesajlardan biliyoruz ki Ferdi Bey'e ilk ulaşmaya çalışan ve sen madem ulaşmıyorsun, bana cevap vermiyorsan, Güllü'nün ölümüyle çok da ilgilenmiyorsun diyen Bircan Hanım.
Öyle görünüyor, evet.
Ferdi Bey merhabalar.
Merhabalar tekrardan.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Bircan Hanım'ın ifadesini okuduk. Sonrasında Bircan Hanım'ın ses kayıtlarını da dinledik.
Evet.
Orada diyor ki Ferdi Bey e, beni işte oğlumla tehdit etti. İşte e, bana villa alacağını, araba alacağını söyledi.
Hı hı.
Bana böyle böyle söyle dedi diyor. Ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi şöyle, biz zaten burada Bircan Hanım'ın baskı altında olduğunu söylüyoruz. Bircan Hanım'a bunlar yirmi bir kere arıyorlar üst üste yirmi dokuz dakikada.
Hı hı.
Bircan'ın evinin önüne geliyorlar. Bircan korkudan dışarı çıkıyor. Bir abisinden rica ediyor. Abi peşimizden gel, bunlar bana bir şey yaparlar diye. Sonra Bircan'a hadi eve gidelim diyorlar. Sultan'la Tuğyan şahit olduğunu anladıkları için eve girince abla sen şu tişörtü bir çıkar bakalım diyorlar.
Hı hı.
Kanlı tişörtü alıyorlar. Sonra da diyorlar ki abla bizim telefonumuz kapalı, sen bir telefonunu ver de biz birini arayalım diyorlar. Alıyorlar, mesajları da siliyorlar.
Hı hı.
Şimdi diyorlar ki sen nasıl bu mesajları bu adama atarsın? Kadın da korkmuş, evin içinde tek başına.
Hı hı.
Ya diyor ben vallahi diyor zorla aldı benden diyor. Beni tehdit etti, ölümle tehdit etti, korkuttu aldı diyor. Kadın korkmuş çünkü tek başına ve iki katille beraber. Kadını bu sefer diyorlar.
Yani ona evine mi geliyorlar Bircan Hanım'ın?
Tabii tabii zaten Baz istasyonları incelendiğinde ve mobeseler incelendiğinde bunlar bir iddia değildir. Kesin sonuçtur yani.
Yani bu mesajlar yayınlandıktan sonra koştur koştur Bircan Hanım'ın evine gidiyorlar.
Sonra tabii tabii delili karartmak için Bircan Hanım'ın evine gidiyorlar. Bakın sonra bakın bunlar bir iddia değildir.
Hı hı.
Direkt her yerde kamera kayıtlarıyla ispat ederiz. Sonra hanımefendiyi arabaya bindiriyorlar. Bakın Bircan Hanım'ı arabaya bindiriyorlar.
Evet.
Arabayla basıyorlar, İstanbul'a geliyorlar. İstanbul'da avukatın ofisine geliyorlar.
Hı hı.
Avukatın ofisinde bu kadına Bircan anlat şimdi diyorlar. Bircan da orada konuşurken benden Ferdi abi diye bahsediyor. Bu sefer Bircan'a saldırmaya çalışıyor Tuğyan.
Neden saldırıyor?
Bircan da e, bana abi dediği için.
Neden saldırıyor Tuğyan? Size abi dediği için saldırıyor.
Bana evet sonra saldırmaya çalışıyor. Sonra avukat Bircan'ı sakinleştirmek için onu alıp başka bir yere geçiriyor. Bu sefer avukata bu derdini anlatmak istiyor Bircan Hanım ama bakıyor ki avukat hiç oralı değil. Diyorlar ki hadi konuş. Kadını zorla konuşturuyorlar. İfadesini alıyorlar. Şeyini alıyorlar, ne derler? Video kaydını alıyorlar. Kadın zaten Tuğyan, Tuğyan'ın korkusundan zorla söylediğini, işte Ferdi'nin ona villa araba dediğini
Nasıl video kaydı alıyorlar Ferdi Bey? Nasıl bir video kaydı?
telefonla çekmişler.
Çekmişler telefonlarına.
Telefonla çekmişler. Tabii bakın zaten burada kanuna e, burada hepiniz dinlediğinizde anlayacaksınız. Kadın eve neyle dönüyor biliyor musunuz? Taksiyle. İstanbul'a kadar bunlarla gidiyor. Çıkışta basıp kaçıyor. Taksiye binip geliyor. Taksiyle de pazarlık yapıyor. Tuğyan'ın ona attığı neden bizle dönmedin abla mesajı var. Kadın eğer ki böyle bir ifade verse sizce zorla vermemiş olsa onlarla dönmez miydi?
Hı hı.
Cebinde temizliğe giden bir kadın İstanbul'dan cebinde parası yokken İstanbul'dan pazarlık yaparak taksiye binip Yalova'ya gider miydi size? Mesajları var, atabilirim, yayınlayabilirsiniz.
Peki Ferdi Bey, şimdi herkes bize de sormuş, size de sorayım. Neden işte bana görmediğim şeyleri söyle diyor Ferdi Bey gibi söylüyor ses kaydında.
Hayır. Şimdi şöyle, orada bir e, Tuğyan'ın anlattığı şeyleri tekrarlıyor bu. Tuğyan diyor ki böyle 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 diyeceksin. Dedirtiyor, videoyu da alıyor.
Hı hı. Böyle böyle diyeceksin mi diyor.
Çünkü bakın
Ses.
abi tabii kadın kadın zaten korkudan o ifadeleri veriyor.
Hı hı.
Yani zaten gerçeğe bakın şu an size atıyorum. Verebiliyorsanız ekrana verin.
Hangisi? Ne bu?
Şimdi atıyorum bir saniye hemen. Esra Hanım yolladım size. Onu verebiliyorsanız verin. Bakın neden bizle dönmedin, niye böyle yapıyorsun diye mesaj atmış Tuğyan ona. Ne zaman? Bu olayın olduğu gün.
Evet, attım size de.
Evet.
Böylesi daha iyi diyor. Yani o akşam yirmi üç yirmi dokuzda yani yanlarından kaçıyor mu diyorsunuz Bircan?
Evet. Tabii tabii tabii. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen bir temizlikçisin. Birilerinin iyiliği için birine bir şey söylemişsin. Dönüşte onların arabasıyla rahat rahat gelmeyi mi hesaplarsın? Kaçıp taksiye mi binersin? Bak burada açıklaması var.
Hı Hı. Peki.
Ve yine Heh.
Peki bunu söylüyor ve onlardan ayrılarak gidiyor. Yani aslında Ferdi Bey, Bircan Hanım korktuğu için biraz ikili mi oynuyor?
Peki bir şey söylüyorum. Evet. Hayır, korktuğu için öyle söylüyor. Şimdi şey gibi düşünün. Sen benimle alakalı şahit oldun ama seni biri kaçırdı ve dedi ki sen niye ona şahit oldun? Sen dedin ki ben korkudan oldum. O zaman böyle böyle diye avukat anlat dedi. Orada da seni videoya çekti.
Bu videolar nerede?
Ee, şey bu işte sizin paylaştığınız video, videoya çekmişler.
Ha, bu ses kaydı. Ses kaydı bu.
Evet, evet, evet.
Peki o vekalet verme nasıl olmuş Ferdi Bey? Vekalet vermiş mi?
Vekalet, bakın, bakın yine burada, bakın yine burada doğruyu söylüyoruz.
Heh.
Vekalet, şimdi bir şey söyleyeceğim. Beni geldiniz evden iki kişi aldınız. Beni avukata götürdünüz.
Hı hı.
Avukatın yanında bir sürü kişi çalışıyor. Neden beni notere tek başına yolladınız?
Notere öyle mi yapmışlar?
Neden size beni? Evet, notere neden Bircan Hanım tek?
Notere tek başına mı yollamışlar?
Evet, neden sizce?
Neden?
Sizce?
Yani yanında gözükmesin diye, tek gitsin diye mi?
Tabii notere eğer iki kişiyle gitseydi orada olay başka yere gidiyordu. Çünkü notere tek gitmeseydi baskı altında noterden benden vekalet aldılar diyebilirdi.
Hayır.
Noterin içinde kamera kaydı olduğu için hiç kimse oraya gitmedi.
Hı hı. Peki Bircan Hanım hani bu tehdit olayını gidip şikayet etti mi savcılığa?
Efendim?
Hani tehdit ettiler ya bu hani, hani
Tabii tabii biz e, uzaklaştırma için talepte bulunduk hatta.
ha, uzaklaştırma aldı.
E, tabii Bircan Hanım'ın e, başına gelebilecek her şeyden de kesinlikle ve kesinlikle bu bir ihbardır. E, Tuğyan Hanım, Sultan Hanım e, ve birkaç etrafındaki insan daha sorumludur.
Hı hı.
Bircan Hanım'ın güvenlik tehlikesi vardır. Bircan abla hiçbir şekilde, hiçbir şekilde e, iki taraflı oynamamıştır. Kadın net ifade vermek için vicdanıyla ağlaya ağlaya, her gün ağlıyor kadıncağız korkudan.
Hı hı.
Ağlaya ağlaya aslan gibi ifadesini vermiştir. Onlar diyor ya biz aslan gibi gider ifademizi veririz.